Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün modlarımı göstereceğim. Bütün modlarımı. İsterseniz hemen geçek. Şunları saymayın. Limon, Antit, Şubako, Watermelon, Zombie Pumpkin. Neyse, hemen geçek. Şimdi ilk save'imiz Animatronic Save. Bakın. Gerçekten de çok güzel duruyor. Şimdi diğer save'imiz Berserker's World. Bakın. Bir de bunlar da var. Zombie Pumpkin, Watermelon, Hunter Trent. Yani bu bakon. Ve limon. Evet, limon. Ve Berserker's World. Bakın. Mesela burada melonu alın. Hop, böyle saplayabiliyorsunuz. Şimdi saplayamadım. Şimdi böyle saplayabiliyorsunuz. Ama diğer kılıçlardan bu daha da büyük. Yani çok büyük bir kılıç. Diğer kılıçlardan daha da büyük. Neyse. Şimdi diğer save'imiz Blue. Rainbow Friends'teki Blue. Bakın. Na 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 na, seni öldüreceğim. Böyle. Ve diğer save'imiz Catnap. Catnap'ı bilenler vardı. Bunda çok fazla böyle parça olduğu için oyun kasabilir. Kusura bakmayın oyun kasarsa. Neyse. Ve diğer save'imize geçecek. Chica and Cupcake. Bakın. Gerçekten çok güzel. Gerçekten Chica and Cupcake diyor ve Cupcake'i de var bunun. Diğer save'imiz ölümsüz Endo. Bakın. İsterseniz böyle yapayım. Böyle yapayım. Böyle yapayım. Böyle yapayım. Hiçbir şekilde ölmüyor. Yani. Neyse. Diğer save'imiz. Böyle bir şey. İsmi neymiş bakalım. Evet. FNAF Movie Torture Machine. Yani şu hani testere gibi bir şey var ya. Kesiyor. Böyle sokun. Böyle geçirebiliyorsunuz yani. Böyle öldürebiliyorsunuz. Ve diğer save'imize geçecek. O da tabii ki de Freddy Fazbear. No. Bir de hepsinde o büyüklerde böyle hepsinde ışın var. Diğer save'imiz Funtime Freddy.
Baksanıza. Çok güzel değil mi? Şimdi diğer save'imize geçecek. Green. Bakın bunu dün, bunu valla ne zaman yapmıştım? Ha, ben almıştım bu mod olarak. Modla aldım. Modu yaptım. Tamam. Şimdi bir tane evimiz var. House. Bakın. Vallahi çok parçacık var ama. Neyse dur tekrar koyak bakalım evi inceleyek. Şimdi kapı girişi buradan. İçinden geçebiliyor muyuz onu test edelim. Yok, geçemiyoruz. Neyse fırlat. Lan. Neyse şunu sil. Böyle kaldı ama neyse. Tekrar şöyle koyak. Evi inceleyeceğim biraz daha sonra diğer save'lere geçeriz. Bakın burada bir bilgisayar gibi bir şey var. Böyle. Elma var daha sonra. Elma. Ve burada silahlar var. Böyle. Ateş edebiliyor. Çok güzel bir silahlar var. Böyle işte. Neyse diğer save'imize geçelim. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy. Bunu bilenler, yani bunu bilmeyen yok. Ya bunun sesi ne aga ya? Sil. İskelet. Diğer save'imiz. Merhaba, ben bir iskeletim. Merhaba. Ne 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 ne. Neyse boş ver. Ve lemon. Evet. Lemon. Bunda limon vardı. İki tane limon. Bu daha bir açık limon. Bu da biraz kapalı bir limon. Gerçekten. Ve melon plush. Evet, melon oyuncağı. Bakın. Ve no. Ayakları yok bunun yani. No. Direkt no. Nerede o? Nerede? Nerede? Bakın burada. Direkt no. Ama şöyle bir sıkıntısı var bakın. Buraya koyuyorum ya. Bakın başka bir yerde spawnlanıyor. Neyse. Orange var daha sonra. Turuncu. Böyle videoda göstermiştim bunu. Bir de. Ve Titanic. Evet, Titanic var. Çok güzel değil mi? Ben dün 2 saat uğraştım. Gerçekten çok güzel. Titanic. Ve Robot Engineer. O da ona uğraşmamıştım. Yine mod olarak aldım. Ve Robot Engineer. Güzel.
Ve diğer save'imiz Shadow Freddy. Shadow, bakın bunun elinde hem çekiç var. Mesela gelin melon alın ve bakın hop bom paramparça edebiliyorsunuz yani. Bakın oyun da kasıyor bunda yine böyle olduğu için bakın kafasını kopardı. Neyse, diğer save'imize geçelim. Biraz az var bende. Az olduğu için kusura bakmayın, neyse. Ve diğer save'imiz Spring Melon. Evet, bakın Spring Melon. Ve diğer save'imiz Upgraded Titan Speaker mı? Yüklen aga. Yüklen. Heh, tamam oldu. Baksanıza ne kadar güzel. Bakın. Tekrar silip koyayım. Bakın mükemmel aga. Mükemmel. Mük mük. Aga mük. Bakın ya, yavaş yavaş yükleniyor ve şuna bakın aga. Çok güzel. Neyse, diğer save'imize geçek ve kardeşi Upgraded Titan Kamera. Upgraded. Oğlum çok güzel ya şu seyirler var ya. Çok güzeller. Ve bunlar. Diğer sonlar da en sonda var ya aşırı güzel var ki. İnanamayacaksınız yani. O kadar güzel. Bakın böyle böyle. Burada zombiler var. Zombi corn. Zombi kaktüs. Zombi melon. Ve Iron Avenger. Biraz oyun kasabilir ama sorun yok. Silin hepsini. Heh. Şimdi bakın Iron Avenger. O kadar uzun ki yani. Sığmıyor. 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 Bakın. La. Arkadaşlar ne yaptığımı görüyor musunuz ya? Neyse. Ve Iron Avenger. Baksanıza çok güzel değil mi? Vallahi çok güzel. Mükemmel ya. Mük mük. Aga mük ya. Çok güzel durmuyor mu? Duruşu falan. Çok güzel bence. Çok güzel. Iron Avenger. Çok mükemmel ya. Ve seyirlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Yani diyebilecek bir şey yok.
Yani şeylerimiz yok. Şimdi user mods olarak bende bir sürü mods var, mod var. Şimdi onları göstereceğim. Tabii ki bunları göstermeyeceğim. Oyunun başlangıçları ama diğerlerini de göstereceğiz. Bu da ve hadi başlayalım. Birincisi Android. Bakın böyle Android. Böyle Android. Çok güzel. Android. Arkadaşlar, Yellow Braid Robot yok. Çünkü daha yüklenmemiş buraya. Neredeyse bu kişi? Neredeyse bu aptal? Nerede? Yani yok yani. Kendini görünmez etmiş bu. Neredeyse bu. Neyse, fazla fazla uzun yapmayacağım, neyse. Gerçekten sinirimi bozdu olmaması. Android Human. Human var. People play the. İnşallah bunu biliyorsunuzdur. Bakın bu People Playground, People Playground'daki de People Play konuşamıyorum işte. People Playground'lardaki böyle bu karakterler. Ve diğer modumuz Anonymous. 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 Size yazarak bulabilirsiniz. Şurada bir market var. Ve Baby Melon. Evet. Baby Melon. Bebek melon. Bakın, isterseniz böyle videoda inga diye sesleri çıkartabilirsiniz. Neyse. Diğer kişi Baconair. Evet, Bacon. Roblox'taki en sevdiğim karakter. Baconair. Gerçekten çok güzel ya. Bir de Roblox yasaklandı ya. Bir de Roblox'u yasaklıyormuşsunuz ya. Bir de burada dur. Bir de burada kaslı melon var. Bodybuilder. Hayırdır lan diyor. Mesela burada Pumpkin var. Hayırdır lan diyerek ona acımıyor ve öldürüyor. Acımıyor yani. Acımıyor. Mesela bakın. Bodybuilder Melon geldi mesela. Birisi üstten bir immortal iğnesi geldi ona ve saplandı. Mesela. Bak şöyle saplandı. Tamam. Daha sonra bu human arkasına döndü mesela. Döndü ve o da flip ile döndürüyor bunları. Söylemiş olayım. Hop şöyle. Geldi ki Immortal'ye basarak. Hayırdır lan, sen ne yapıyorsun burada dedi. Bununla dedi ki ben bakmadım ya. La hayırdır lan diyerek ona acımıyor ve öldürüyor yani. Böyle bir şey. Ve Melon'a bak, tamam mı? Ve şunları giydirince acaba ne oluyor? Bir merak ettim ama.
Helmet. Hop tak. Ak şöyle. Hop giy bakalım sen kardeş. Hop şunu da giydir. Hop. Bütün kaskları da giydirirsen ne? Evet olmuş. Neyse, diğer modlarımıza geçelim. Var bir sürü modumum var harika. Bir sürü bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 bitmiyor, 37. 37 tane modum var abi. Hem bugün hem daha fazlasını alacağım böyle günler geçtikçe 100, 200, 1000 olacak yani. Bunları nasıl göstereceğim bir videoda? Part part gösterelim. Neyse. Şimdi gidelim. Şimdi adamlara Bonnie. Bonnie var. FNAF'taki Bonnie. Bakın. Ne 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 ne. Böyle ve Earth var. Dünya. Earth like person. Ve burada FNAF'taki bakın Ghost. Yani bu ruh yani. Kontrol eden ruh. Ve Funtime Freddy. Evet, Funtime Freddy. Bir şey fark ettik ya Funtime Freddy. Bakın. Funtime Freddy alıyorsunuz. İğne sokulmuyor buna bakın. Zaten sesten anlayacaksınız. Sokulma sesi gelmiyor yani. Tam sokulmuyor. Ya bu robot sokulmuyor bir iğneden. Neyse, diğer modumuza geçecek. Nerede tam? Ve Golden Freddy. Dur. Golden Freddy. Evet, Golden Freddy. Bakın. Ve Golden Human. Evet, kardeşi Golden Human geldi. Bakın bu Human, bu da Golden Human. Ne kadar farklı? Bakın. Böyle, bunu böyle. Bak bayağı bir fark var bakın. Böyle karemsi bir şey bu. Bu da karemsi ama biraz uzun yani. Biraz uzun karemsi bakın. Bu tam karemsi bakın. Human, Golden Human. Gerçekten hiç benzemiyorlar. Sadece ya kardeş neyse neyse diğer şeylerimize. Ve Green Neon Human var. Ve Human Normal by Cow var. Ve bakın hit var. Miau miau.